Abi bir gittik Lada Niva'ya bağladık arkasına. Sürte sürte getirdik bütün derileri. Her yeri bu yanlarından oradan buradan bir karış yara. Ya dedim niye böyle? Erkekler çiftleşme döneminde sürüye giriyor. Çiftleşince erkek azılı tek gezer.
Ayrılır. Tek.
Erkek ayrılır. O zaman dövüştükleri için birbirlerini yaralıyorlarmış abi.
Tabii birbirine de yara atar.
Bak ciddi diyorum. Bak bir kafa boyum var.
Bu yara,
Bak gelsin var ya şu benim arabanın kapıya bir gömsün. Vallahi var ya kapı değişir yani. Ya git kaportacıya düzelmez bir de. Abi böyle meşe var ya. Kaç yerden sıkıştırdık. Bir tane de kokoreççi Süleyman var. O gene tam manyak. Lada Niva'nın önüne bir tampon yaptırmış demirciden. O da kırarak gidiyor şeyleri. O domuzun arkasından gidiyor.
mısırları falan. Ha.
İyi de ben onun yanındayım at diyor bana. Lan kafam bir tavanda bir burada bir tavan. Ya nasıl atayım diyorum. Bıktı arabaya şanzıman yaptırmaya. Yaralanmış o domuz. Çavuşköy'ün orada bir askeriye var ya. Gölet var orada küçük. En sonunda oraya düştü abi. 2 kilometre ama onun arkasından köpek hala gidiyor. Köpekten buluyoruz biz onu. Abi bir gittik askerler bile geldi. Biz dedik herhalde bir şey diyecekler. Hatta askerin biri dedi ya ben hiç yemedim dedi. Kabadan dedi ufak bir parça verseniz bana dedi.
Asker mi?
Bak yemin ediyorum abi sana var ya.
Kenarda ızgara yapıyor.
Körpesini yüzecekler vitrin az kimse domuz eti demez.
Kuzu gibi.
Dana eti gibi.
Abi bir gün haberim yok böyle herkes pişirmiş abi. Koymuşlar etleri. O yumurta götürdüklerinde adam dedim ya bir kavanoz benim o mısır şeyi gibi yumurta getirmiş. Mehmet abi sen hiçbir şey alma ben aldım. 20 tane yumurta kaynatmış. Ulan dedim millet et yiyor dedim. Biz dedim yumurta mı yiyeceğiz?
İçmeyeceğim içmeyeceğim.
Biri de bir tabak et getirdi bize. Ulan ben de diyorum ki abi millet ne cömert diyorum ya. Ava geliyor et getiriyor bilmem ne getiriyor. Bir tane abi adam İstanbul'da doktor ya abi golf arabayla geziyor bu tarlalıklarda. Ben araba yaşıyorum ya. Dedim bak domuz eti değildim dedim. Yok dedim Mehmet abi bu dedi karaca eti dedi. Aldım ben abi bir parça. Abi lokum gibi gidiyor. İçkinin envai çeşidi. Şu kadar vardı et. Ben yarısına kadar geldim. Bunlar bir kahkaha attılar. Dedim ulan bu gülüşün altında bir orospuluk var. Mehmet abi dedi sen bana güvenme gene. Domuz etiymiş. Yarısını bilmeyerek yedim. Yarısını bilerek yedim. Hele gene kaburga tarafından yapmışlar. Vallahi bir canım çekti ama yemedim. Bir tanesi sucuk yapmış domuzdan. O Sedat abi.
O.
Yapar, hepsini yapıyorlar.
İyi de ben dedi arabada sucuk var dedi. Bir ateş yakıyorlar bu kadar. Abi sucuk getirmiş. Ne kadar biliyor musun?
Kokudan yatıyor
Bu kadar. Abi dedim bu ne? Ya makineye bağlamışlar bunu.
Can simidi gibi.
He, makineden basıyorlarmış ya.
Evet.
Makineden bu hemen kıvıracaklar bağlayacaklar ya. Bas oradan yetiştir derken bu diyor ki abi ben durdurana kadar diyor bu kadar oldu diyor. Abi bir gittim. Bir tane de bir tanesi demirciye tava yaptırmış. Tam bu kadar. Bir kişi de benim şey gibi kepçenin sapı gibi bir kişi sapı tutuyor sadece.
Saçta ne?
Bir kişi sapı tutuyor. Abi dedim bu ne tavası?
Tavaya bak.
Bak öbürü de ayakta duruyor sadece.
Sucuk tavası. <laughs> Buraya gelmek lazım.
Ayaktan sucuğu böyle doğruyor sadece.
Efendim abi.
Doğruyor çeviriyor. Ya dedim bu ne dedim abi ya.
Hanımla
Ateşler yanıyor. Herkes sırayla geliyor telini koyuyor. Ama bir kişi inşaat küreğiyle ateş yapıyor. Yani ateş de bu kadar yani. Herkes bir ucundan pişiriyor. Abi bir geldi bir getirdiler. Hani çamaşır leğenleri olur ya. İki kişi arabadan kıyma indirdiler. Adamın dedi maddi durumu iyi. O şimdi oturdu araya dedi yapın dedi köfte, bak fotoğraflarını da göstereceğim. Benim hiç hala aklımda yok yani.
Başladılar ki.
Ben sadece adamın maddi durumunun iyi olduğunu söylüyorum. Abi bunlar şimdi koydular buraya bir tane tabak, döktüler ayçiçek yağını. Bir alıyor abi şimdi öyle pat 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 arada elini alıyor abi. Koyuyor
Atıyor tavaya.
İyi tükürük yapmıyor.
oraya tabağı, o hazırlıyor. İyi yapamamış bunu. Ya dedi bu ne dedi, içi çiğ kalıyor dedi, bırakın onu dedi. Abi köfte, bir tane köfte bu kadar.
Yarım kilo.
He, ondan sonra abi birinin önünde bakıyorum cam şişede kırmızı, birinde bakıyorum beyaz, birinde bakıyorum sarı, neyin içildiği belli değil.
Hamburger. Topuz gibi kabarıyor.
Ben de dedim arkadaşa ya dedim bana bak bu dedim ne iş yapıyor dedim bu kadar dedim bu şeye getiriyor dedim. Hayır abi dedi bu dedi domuz kıyması. Ne? Şeyin çadırına benziyordu. Ön şeyi yok sadece. Yasin çadırının aynısı ama ön balkonu yok. Bu da git kuytu olsun diye iki tane kara çalın arasına kurmuş bunu. Kara çalama. Bu abi anam bulmuş kafayı, biz girdik buna abi götürdük orayı.
<laughs>
Götürdük geldik abi yani biz de yattık.
Çadırına götürdünüz yani.
Biz Ford minibüsle yattık. Sabah geldik bu abi standın başına geçmiş. Bir gittik abi. Bunun yüz çizik, boyun çizik, kollar çizik.
Yara bere içinde.
Ulan dedik buna ne olmuş? Ya dedim Ersin abi ne oldu sana dedim. Ya ben dedi gece dedi su dökmeye çıktım dedi. Karaçallara takılmış. <laughs> Çizmiş bunlar yerine. Sonra bir baktım buna <laughs> gözlüğü takmış. Abi dedim Ersin abi sen dedim gözlüğün camları yok ki dedim. Hakikaten dedi bak gözlüğün camları yok. <laughs> Çarşıya böyle bakıyor. Ben de diyorum diyor. Akşam fazla içtim herhalde gözler hala düzelmedi.